Herkese selamlar. Lokasyonumuzu değiştirdik artık. Biraz hızlı bir şekilde videoya girdim. Havada kararıyor. Süre geçti. Size de bayağıdır video atmıyorum. Hayatımda farklı değişiklikler oldu. Antalya'ya taşındım. Neden böyle bir şey yaptım? Bunu ilerleyen videolarda anlayacaksınız aslında. Yeni başladığım şirkette de bir tane arkadaşla tanışmıştım. Kendisi Aylin. Şimdi onun yanına geçeceğim. Ama ondan önce size biraz etrafı göstermek istiyorum. Şu an böyle bir yerdeyiz. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Aylin, bir kendini tanıt istersen.
Ben Aylin, İTÜ Endüstri mezunuyum. Geçtiğimiz üç sene boyunca Münih'te yaşıyordum. Münih Teknik Üniversitesi'nde master yaptım. Şu anda da Antalya'dayım aslında. Sun Express'te çalışıyorum. Zaten birlikte Sun Express'te tanıştık.
Evet, kendisi de bir spoiler verdi. Ben şirket konusunu daha sonra <laughs> değinmeyi düşünüyorum.
Aa.
Biraz önce de bahsettiğim üzere kendisi Münih Teknik'te yüksek lisans yaptı. Bildiğiniz gibi bir ara ve hatta hala herkes orada yüksek lisans yapmak istiyor. Çünkü Almanya'nın en prestijli üniversitelerinden biri ve özellikle mühendislik okuduysanız ve Almanya'da yüksek lisans yapmak mühendislik açısından da bildiğiniz gibi çok önemli. Orası da bayağı iyi ve güzel kapıları açtığı iddia ediliyor. Kendisinde var birkaç girişimi. Onlardan da belki ilerleyen videolarda bahsederiz. Birazcık kendi tecrübelerinden bahsedecek. Ben de farklı sorular hazırladım. Burada tabii önceden hazırlığımızı yaptık da geldik.
<laughs> Çalışıp geldik.
Bu süreç nasıl gelişti? Sen neden orayı tercih ettin? İlk sorumuz buymuş.
Ya açıkçası endüstri mühendisliğini tercih ederken de hep hani yurt dışı hayatı istiyordum. Zaten bir work and travel deneyimim de olmuştu sanıyorum senin de.
Hı hı.
Ya Amerika'da yaşamıştım. Hep de Avrupa'da da bir süre yaşamayı istiyordum yani temelli ya da kısmi süreli. Dolayısıyla mezun olduktan sonra aslında İstanbul'dayken bir senede Getir'de çalışıyordum. Birkaç göç furyası başlamıştı te- çevremde. Bir arkadaşım Berlin'e gitmişti vesaire. Aslında biraz onun beni gaza getirmesiyle başladı diyebilirim. Yani çünkü hep şey vardı. Abi yüksek lisansa gidelim falan filan, hiçbir aksiyon almıyorduk.
Senin böyle şey değil o zaman. Ben bu okula gideceğim değil, illa Almanya'da yüksek lisansa gideceğim kafasıyla baş.
İlla Almanya'da değil, Avrupa'da yüksek lisansa gideceğim kafasıyla.
Ha.
Sonrasında tabii bir Excel sheet oluşturdum. Bunu da herkese tavsiye ediyorum. Tüm böyle Avrupa'daki şeyleri araştırmıştım. İşte İtalya, İspanya, Hollanda, Av- Almanya falan. Almanya'yı pek istemiyordum. Ön yargılıydım açıkçası. Havasından ve bilmiyorum insandan dolayı. Hollanda istiyordum daha çok ama sonra baktım orası bir yıllık yirmi bin euro tarzında bir şey. Yani paralı okullar. TUM da Münih Teknik'te ücretsizdi. Başvuru deadline'larını da tek yakaladığım üniversite orasıydı.
Hı.
Yani TUM'un aslında o kadar iyi bir üniversite olduğunu bilmeden <laughs> başvurdum ben. Sadece denemek için başvurmuştum. Sonra bir puanla kabul aldım.
Peki başvururken neler gösterdin onlara? Böyle ortalamanı mı istediler? Sen yazı mı yazdın? Dil puanı mı? Ne etkili oldu?
Hı hı. Ya açıkçası Münih Teknik'in güzel yanı şu, ortalama bence kritik nokta. Benim üç kırk falandı ortalamam.
Hı.
Bu yüzden şimdiden söyleyebilirim yani ortalamanızı yüksek tutabilirsiniz. Bunu herkes söylüyordu üniversitedeyken ama çok sallamaya da bilirsin.
Hı hı.
Ama önemli bence. Münih Teknik'te de ekstra İngilizce ya da Almanca belge istemediler benden. Sadece şey e, istediler aslında. Ya I E L T S veriyorsun ya da üniversiten İngilizce ise, benim bölümüm yüzde otuz İngilizceydi mesela. O bile yeterli oluyordu aslında yani. on iki kredi falan İngilizce ders alman gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten İngilizce bölüm okuyorsanız direkt hani kabul ediliyorsunuz. Yani puanınız da yeterliyse o şekilde.
E hangi bölüme gittin?
Ee, Ben Münih Teknik'te Management and Teknoloji okuyorum.
Ha, herkesin <laughs> gitmek istediği o bölüm.
Genelde zaten. Aynen.
Yakın zamanda ben istersen.
Söyle söyle.
Yakın zamanda paralı olmuş herhalde. O beni çok üzdü bu arada. Ben bakıyordum ona baya.
Evet.
<laughs>
Ya geçtiğimiz sene oldu aslında. Onun da Türkler olarak bir triğini bulduk. Ee, burs falan çözebiliyorsunuz. Benim birkaç arkadaşım şey yaptı.
Hmm.
Şu an detaylarını bilmiyorum ama videoda ekleyebiliriz. Yani o burs nereden alınır vesaire ya da buna ekstra yeni bir video çekebiliriz.
Ha, bakalım.
Ha, bir dipnotta şey söyleyeyim. Yani Münih Teknik'te aslında ben management teknoloji okudum ama mesela bilgisayar mühendisleri daha çok informatik bölümüne gidiyor. Yani iki bölüm aslında yaygın Münih Teknik'te.
Hı hı. Almanya'da üniversite okumakla Türkiye'de üniversite okumanın farkı ne?
Güzel soru. Aslında herkes gitmeden Almanya'nın e, üniversite hayatının çok zor olduğunu söylüyordu. E, eğitim zorluğu açısından ilk yorum yapacağım. İTÜ Endüstri mezunu olduğum için aslında İTÜ'nün, sana da bahsetmiştim, İTÜ'nün genel hani mindset'i de biraz Alman kültürü odaklı. Bizim aldığımız eğitimler ya da işte dersler, sınavlar da o şekilde. Münih Teknik'e geçtiğimde master özelinde çok da zorlanmadım açıkçası. Yani aynı konsept devam ediyordu.
Hı hı.
Mesela bazı derslerin sınavlı oluyor, bazıları işte proje ödevli oluyor vesaire.
Hı hı.
Zaten endüstri mühendisiysen de full hani proje ödevleri vesaire, grup ödevleri, sunumlar falan filan.
Evet.
Çok da zor olduğunu söyleyemem. Yani bilgisayar tarafları zor tabii.
Şey peki Türkiye'deki gibi iki dönem iki dönem mi yoksa demek, e, böyle yaz dönemi falan da okula gittiğin böyle farklı bir sistem mi oluyor? Nasıl oluyor?
Ya aslında iki dönem summer semester ve winter semester var. Ama Almanya'da tek kötü olayı, ya bizdeki gibi yaz tatili yok üniversitede.
Hı.
Yani Ağustos'a kadar yaz semester'ı devam ediyor. Şöyle diyeyim, Eylül, Ekim gibi şu an winter semester başladı mesela.
Hı.
Önümüzdeki işte Şubat'a kadar winter semester, Şubat'ta sınavlarını veriyorsun vesaire.
Hı hı.
Mart, Nisan gibi ara bir tatilin oluyor. Bizim Şubat tatili gibi diyelim. Ondan sonra da Nisan'ın ortasında summer semester başlıyor Ağustos'a kadar. Yani sonra Ağustos'la Eylül arası tekrar bir yaz tatilin var. Ama Almanlar böyle bir, yani yazında okuyoruz arkadaşlar. Okula gidiyoruz yani.
Peki bu kadar çok okula gidiyorsun. Kilit soruya geldik. Şimdi insanların Avrupa'ya veya herhangi bir yere özellikle öğrenci olarak giderken en büyük kafasındaki soru: sen nasıl geçiniyorsun?
Evet, bu çok güzel bir soru.
Bir yerde çalıştın mı, staj vesaire öyle bir şey mi yapıyordun? Yoksa ne bileyim baba parası mı?
<laughs> Ne yapıyordu? <laughs> Ne bileyim, baba parası mı?
<laughs>
Ya şimdi şöyle, açıkçası ben gitmeden önce İstanbul'da tam zaman çalışıyordum. Yani maaşım da fena değildi ama o dönemin asgari ücreti vesaire İstanbul'da zar zor geçiniyordum.
Hı hı.
Anyway. Sonra oradan Münih Teknik'e geçince aslında tam zamanlı işim burada beyaz yaka hayatımı sonlandırdım. Dedim ki Almanya'da artık hani bir kariyer devam ettireceğim.
Hı hı.
Orada da aslında biliyorsunuzdur yani öğrenciyken working student ya da internship yapılabiliyor. Working student dediğimiz yirmi saatlik, yani maksimum yirmi saat çalışabiliyorsun öğrenciyken. O şekilde çalışabiliyorsun. Aslında her işi yapabilirsin yani. Corporate'da da çalışabilirsin, kafede vesaire bir yerlerde de. Ee, ben de ilk gittiğimde aslında hem ev arayışı vesaire o struggle'la birlikte bir yandan iş başvurusu da yapıyordum.
Hı hı.
Bir iki üç ay iş bulamadım açıkçası.
Hı.
Yani bunları mesela çünkü benim çok ani bir kararla oldu. Hani kabul aldı ve tamam okey gidiyorum gibi bir kararlaydı. Önceden hani planlarsanız daha kolay. Mesela gittiğinizde aynen faydalı.
Önceden bir birikim yapmış olmak da en azından backup olur yani.
Benim orada thanks to my father <laughs> diyebiliriz. Babamın desteğiyle ilk etapta gittim. Ama orada ilk iki üç ayımda kafede çalışmıştım mesela.
Hmm.
Yani cappuccino falan yapmayı biliyorum.
E nasıl iş buldun peki? Gittim ben iş istiyorum diye öyle mi iş buldun? Yoksa internet?
Ya sen de sosyal bir tipsin, extrovert diyelim. Ben de öyle. Bizim okulun oralarda bir tane bir fırın vardı diyeyim. Orada da fırında Türk bir abi çalışıyordu. Fırat abi.
Hı hı.
İsmini vereyim buradan. Ee, direkt tanıştım ve abinin hani Türk olduğunu görünce dedim ki burada Almancam yok. <laughs> Bu arada Almanca olmadan gittim. Hani İngilizce de pek kafede çalışılmaz Almanya'da. Dedim ki ben Türk bir yerde çalışmalıyım gibi kafamda bir şey vardı. Gittim gibi abiye dedim ki böyle böyle bak dedim ben hani şurada okudum, şu Antalyalıyım, işte ne bileyim master yapıyorum falan. Benim dedim işe ihtiyacım var yani. Tabii ki de babam destek oluyor ama ben onlardan para da almak istemiyordum vesaire. Ee, sonra dedim bir elemana ihtiyacım varsa ne iş olsa yaparım dedim yani. O da dedi ki Aylin gel yarın başla. Ee, sonra da ben aslında fırın, ya fırında çalışmıyordum tabii ki de de <laughs> yani fırın şeylerini satıyordum.
Yok canım, ne olacak? Aha.
Hem de Almanca da öğreniyordum bir yandan. Kasa tarafında ya da işte ne deniyor baristalık da öğrendim falan filan. Ka- kahve de hazırlıyordum.
Üniversiteye giderken hem de oradaki genel yaşamda İngilizce yetmiyor mu?
Yani aslında Almanya'da İngilizceyle hayatta kalırsınız ama mesela bu kafede çalışırken ben biraz da hani tatlılık olsun diye de Almanca soruyordum. Hani zaten insanlar da yarı İngilizce yarı Almanca konuşuyordum. Gülüyorlardı. Bazen tip veriyorlardı falan ben Almanca konuşunca. Çok ben de detaya giriyorum.
Diğer önemli soru.
<laughs>
Yo, diğer önemli soruya gelelim. Bence gayet güzel. Zaten böyle çok e, hazırlanarak çektiğim, ekstrem hazırlandığımız video değil. Ben de özellikle merak ediyorum. Kendi merak ettiklerimi soruyorum aslında. Ev aradığından vesaire bahsedin. Sen konaklama işini nasıl hallettin? Gidenler ne yapsın?
Bu da çok güzel bir soru. Yani bu zaten Münih'in, yani Almanya'nın ya da Avrupa'nın en kritik noktası yani. Çok zor gerçekten. Yani İstanbul'da da zor deniyor, okey, ama İstanbul'da çok ev var ve bilmiyorum bütçenize göre bulabiliyorsunuz bir şekilde.
Hı hı.
Ama Münih'te ne sıkıntı? Yani biz aslında öğrenci olduğumuz için ve göçmen olduğumuz için yani aslında ev kiralamak için maaşına bakıyorlar.
Hı hı.
Yani atıyorum tam zamanlı çalışıyor olsan ev bulabilirsin kolayca bütçene göre vesaire. Ya da ev sahibi senden maaşını istiyor, okey. Ama gittin, işsizsin, kimse seni e, kiracı olarak almak istemiyor yani bu böyle bir şey. E, dolayısıyla iki opsiyon var. Bir, hani yurtta kalabilirsin. Yurda başvuruyorsun. E, yurda başvurduğunda direkt çıkmıyor ilk dönemde. Yani bilmiyorum çok kritik, hani gerçekten ihtiyacın olduğunu anlarlarsa çıkabilir. Ama benim öyle bir durumum yoktu. Dolayısıyla çıkmadı yani. Ben de şeyi düşündüm. Yani Münih'te mesela sublet dediğimiz bir sistem var. Atıyorum sen bir evin kiracısısın.
Hı hı.
Sen o evden başka bir eve çıktın. Hala o evi sen kiraya verebiliyorsun. Yani sen bana kiraya verebiliyorsun.
Hı. Türkiye'de bunu ev sahipleri dert ediyor bence ya.
Aynen.
Böyle zor olur.
Bu güzel bir şey aslında çünkü öğrenciler birbirine paslıyor. Yani direkt ev sahibiyle konuşmuyorsun da atıyorum sen çıkacakken ev sahibine diyorsun ki ben birini buldum, o benim yerime devam edecek falan gibi gibi böyle connection'lar var.
Hı hı. Hı hı.
Burada network tabii ki de işin içine giriyor. Ee, önceden network'ünü nasıl bulursun? Münih'te mesela WhatsApp grupları var. Oralardan paylaşılıyor bu subletler.
Hı hı.
Bir şekilde hani Münih'te yaşayan birini bulup böyle grupları öğrenmek lazım. Bu bir.
Facebook grupları deniyor. Oradan bilmiyorum, dolandırıcılar çok oluyor. Ben hiç şey yapmadım yani, girişmedim. Üçüncüsü de benim mesela ben nasıl buldum? Türk bir arkadaşım vardı. O başka bir eve çıkacaktı. Yurt odasını bana sublet etti diyebiliriz. Ama kaldığım yurt çok kötüydü. <laughs> Neyse.
Bir tane çocuk geçiyor da çok komik bir görüntü oluştu. Neyse. Evet.
Ya şöyle, kaldığım yurt da çok kötüydü bu arada. İlk kaldığım yurt.
Kaç kişiydi o da?
altı kişi yani <laughs> pardon. <laughs> Tek kişiydi ama yani on metrekare, on beş metrekare bir odam vardı. Ama e, altı tane
Ya oda içinde odacıklar gibi falan. Böyle şey, kapsül oteller gibi.
ya altı odalı bir ev gibi düşün.
Ha.
Herkesin kendi odası var ama tuvalet, mutfak, banyo ortak.
Hmm. Ya aslında öğrenci evine çıkmışsın gibi.
Zaten burada problem başlıyor.
Ya her odada bir tane öğrenci yaşıyor ama herkes mutfağı, tuvaleti aynı kullanıyor.
Tam da öyle değil ya. Ha, evet ama Türkiye'de ne oluyor? Kendi tanıdığın arkadaşlarına çıkıyorsun ya. Münih'te benim kaldığım ekibi söylüyorum.
Zevk, zevkli olmuştur herhalde. Tamam.
Hintli bir kız <laughs> manitasıyla iki kişi kalıyordu on beş metrekarede. Yanında Pakistanlı bir çocuk, o da yan, iki çocuk kalıyorlardı. Yani biz toplamda aslında altı kişilik kapasiteli olan yerde sekiz kişi kalıyorduk ve ırkçılık yapmayacağım ama yani <laughs> bak Rus bir çocuk vardı.
Hı hı. Yok, biraz yadırgıyor gibi. Fransız, İspanyol olsa böyle demezdi bu arada. Pakistan, Hindistan ne var yani? <laughs>
O okeydi yani. Ben, İtalyan bir çocuk vardı. Bayağı international'dı. O açıdan güzeldi aslında. Ama bilmiyorum yani garip bir yanları da oldu. Temizlik konusunda mesela.
Hmm.
Çünkü ne bileyim herkes sizin kadar te- şey olmuyor falan. Ya da işte mutfakta eşyalarınız oluyor. Sen yokken birisi kullanıyor mesela.
Hmm.
Marketten alışveriş yaptın, onu kullanıyor. Ya da ne bileyim senin kaşığını bir şeyini kullanıyor. Yıkamıyor mesela.
Hmm. Peki,
Ya bunları çok konuşman gerekiyor yani.
peki şöyle bir şey merak ettim. Şimdi konuyu biraz daha üniversiteye çevirelim. Ee, Türkiye'de mesela sınavdan düşük aldın ama hocanın yanına gidip biraz yalvarınca puan veriyor sana falan. Mesela sen orada biraz sıkıntıya girdin diyelim.
İmkansız.
Ne yapıyorsun? Ya Türkiye'de mesela veya biraz bir miktar uzatma hakkın var. Orada bunlar nasıl işliyor?
Ya burada da uzatabilirsin de ya Almanlarla böyle bir şeyin e, pazarlığını yapamazsın. Hocam bir harf notu <laughs> yükseltir misiniz falan yok yani.
Hı.
Ne aldıysan o. Ama e, ne olabilir? Mesela normalde bizim bölümümüz dört sömestrde bitirilmelik bir bölüm.
Hı hı.
Ben altı sömestr'a çıkardım. Hatta bir de ek bir sömestr yapmışlar, yedi sömestr.
Hı hı.
Ben şu an ondayım <laughs> mesela. Çünkü aslında öğrenciyken giderleriniz daha az oluyor. Dolayısıyla ben okulu uzatmayı tercih ettim yani. Ama maksimum yedinci sömestr yani.
Hı.
Şöyle bir dipnot vereyim. Her dönem belli bir kredi vermen gerekiyor. Yoksa öğrenci vizesinden atılıyorsun yani. Ülke dışı ediliyorsun.
Münih'e giderken hiçbir fikrin var mıydı? Daha önce gitmiş miydin yoksa ilk kez miydin?
Bu bence yaptığım en büyük hataydı.
Niye Münih'i sevmedin mi?
<laughs> Ya sevdim aslında da.
Şirkette devamlı diyor bu arada.
<laughs>
Oktoberfest'e gidelim, şey yapalım. Ben Münih'i çok seviyorum. <laughs> Bu arada full yalan yani.
Ya şöyle, şehir güzel aslında yani. Şey, gittin mi Münih'e sen de? Ha, gidecektin.
Ah, hayır gitmedim. Planlarımızın arasında var. Belki videosunu çekeriz bu arada.
Yani şehir, şehir ne denir? Düzeni açısından, temizliği, güvenliği vesaire.
Hı hı.
Almanya'nın en güvenli, en temiz, en yeşil, en bla bla ülke şey yani ülkesi diyorum, şehri.
Hı hı.
Hani Berlin'le falan karşılaştırınca suç oranı düşük falan vesaire vesaire. Çok güzel. Tam öğrencilik yaşayabileceğiniz bir ortam bence. Ama gün sonunda ben İstanbul kaosunu ve Antalya'yı da sevdiğim için bana bir tık daha sakin geldi ve hava durumu vesaire zor geldi.
Sen biraz daha Türkiye'de Ankara'ya benzetiyordun herhalde.
Evet. Ha, deniz yok mesela. <laughs> Yani bu benim için.
Ya ben anlamıyorum. Bak Avrupa'da hiçbir böyle önemli şehrin yanında deniz yok. Bir nehir olur, kilise, meydan, bu kadar abi.
Evet.
Ama Avrupa'daki bir şehri Ankara'dan daha çok beğeniyorlar. Neyse ben de Antalya'dayım. Antalya'da daha güzel arkadaşlar bu arada. <laughs> Artık yavaş yavaş ikna olmaya başladım.
Evet, değil mi?
<laughs>
Ya bilmiyorum, ben deniz insanıyım mesela. İstanbul'da ne zaman kafam atsa mesela bir deniz görünce sakinleşim. Mesela bak şu anda şu bile beni,
Şöyle gösterelim.
hani şu ortam beni çok mutlu ediyor yani.
Ama
Ha, ya Almanları bilmiyordum hiç.
hı,
Sadece duyduğum kadarıyla kimisi şey diyordu, Almanya çok sıkıcı diyen vardı vesaire. Ben bu tarz konularda hep şeyimdir yani, kendim deneyip görmem lazım. Bence hayatta da böyle olmak lazım zaten. Yani ben sana bir şey diyorum diye onu yapmamalısın falan vesaire.
doğru.
Yani kendi kararına göre ben de gidip deneyimleyip gördüm ama uzun vadede benlik değil yani.
Ha, o yüzden mi döndü? Senlik olmadığı için mi? Yoksa başka sebepleri var mı? Evet, merak ediyoruz. <laughs>
Mesela yani bunu ilerleyen şeylerde mi yapsaydım?
İlerleyen videoda aslında böyle bir de müthiş bir kariyer hikayesi var. Okuldan sonra.
Aynen.
Ya böyle çok ekstrem müthiş değil bu arada. Sadece şirket olarak bence çok müthiş. <laughs> Yok yok, bayağı iyi.
Teşekkür ederim.
Ee, yolda gördüğünüz, böyle beğendiğiniz bir araba markasında çalıştı kendisi. Onun videosunu da çekeceğiz.
Doğru.
B M W mi diyorsunuz, B M W mi diyorsunuz yoksa B M W mi diyorsunuz?
Bayerische söyleyemiyorum bile. Bayerische Motorenwerke aslında yani.
Hmm.
Almanlar öyle diyor. Ben B M W diyorum.
Kendisi orada staj yaptı. Kendisi orada staj yaptı ve e, o taraflarda araba piyasası iyi herhalde.
Çok daha ucuz yani.
Oraya o yüzden şöyle bir soru yöneltiyorum şimdi. Sence hangi bölümü okuyanlar o bölgeye gitmeli aslında? Tamam, Münih Teknik iyi de ben mesela makine mühendisliği okudum. Orada mesela araç fabrikaları var. Oraya gideyim gibisinden aslında böyle anlayabilirsin soruyu.
Hı hı. Ya açıkçası da şey olarak bölüm bölüm düşünmedim de yani
Ya genel olarak mühendislik okuyanlar için uygun bir lokasyon mu?
aynen. Ya şöyle diyebilirim, Münih Teknik özelinde konuşacağım ben. Diğer şeyleri tam detayını bilmiyorum. Atıyorum inşaat ya da makine okuyanlar gördüklerim daha çok işletme master yapmaya geliyorlar.
Hmm.
İşte benim gibi işletmeci, endüstrici olan arkadaşlar, biz şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Kodlama vesaire öğrenmeye çalıştığımız için biz de teknik tarafa gidiyoruz. O da management tech oluyor.
Hı hı.
Orada zaten bizim aldığımız, ben marketing ve computer science okudum. Yani aslında biraz da kendini geliştirmek istediğin noktalara göre şekilleniyor.
Hı hı.
Bence herkes gelebilir yani, bilmiyorum gün sonunda.
İş olanağı yüksek mi? Yani ben gittim mesela. Kolay iş bulur muyum? Tamam, okulun bir kat artısı var da okuduğum bölgede iş bulmam kolay mı?
Hı hı. Ya bence Münih'te hem kolay hem zor. Yani şöyle diyeyim, Münih Teknik'in bir adı var bu arada.
Hı hı.
Birisine dediğinizde ben Münih Teknik mezunuyum ya da burada okuyorum bla bla. İnsanları etkiliyor çünkü Avrupa'da zaten şu an yüksek bir konumda yani.
Hı hı.
Gerçekten güzel bir okul. Almanlar da saygı duyuyor. Hani Münih Teknik'ten mezunsun vesaire.
Hı hı.
Ama şey diyebilirim, öğrenciyken iş bulmak kolay bence.
Hı hı.
Ama bu da kişiden kişiye değişiyor. Yani altı ay işsiz kalan arkadaşlarım oldu. Biraz mesela ya da şey diyeyim hadi ben kız olduğum için biraz eline yani tipine de bakıyorlar bence.
Hı.
Öyle düşünüyoruz. Atıyorum aynı e, İstanbul'da background'ı olan bir arkadaşım erkek ismiyle C V'sinden kabul almadı ama kız ismiyle kabul aldı mesela.
Hı.
Yani o bunun teorisi.
Aslında şey mi, pozitif ayrımcılık fazla mı yapılıyor diyorsun orada? Orada hafiften karardı.
Ya kadınlara öncelik veriliyor. O yüzden ben çok da zorlanmadım açıkçası.
Ha.
Ee, ama ismine göre hani bir şey oluyor.
Ama gitsen kalma, gitsen kalma olasılığın yüksek yani o bölgede. Sen kalmadın ama mesela ben oraya TUM'da okudum. İki yılımı doldurdum. Oturum izni de aldım bu arada. Kendisinin, ha, ona da değineceğiz. Oturum izni de aldım. E, kolaylıkla çalışarak devam edebilirim aslında oradan yoluma.
Hı hı. Aynen. Yani bir noktada zaten mezun olduktan sonra on sekiz ay iş arama vizen oluyor. Bu güzel bir şey. Yani on sekiz ay içinde her türlü bir iş bulursun ama
Bu bütün üniversiteler için geçiyor mu?
aynen. Yani master'ını ya da üniversiteni yaptıktan sonra Hollanda, İngiltere için de geçerli bu arada. Bizim Münih Teknik diplomamız daha doğrusu. Diğerlerini bilmiyorum. Hollanda'da da ben gidip şu an on sekiz ay iş arama vizesi başlatabiliyorum.
Hı hı.
İngiltere'de de. Çünkü iyi bir okul olunca aslında insanlar gel benim ülkemde çalış gibi bir vize desteği veriyor.
Hı.
Ha, burada da ne var? Birikimin varsa hani üçüncü ayında bulursun. Sana direkt şeyi diyemiyorum.
Hı.
Ekonomik crisis da vardı yani. Ben mesela işsiz kalmak istemiyordum üç ay, altı ay. Dolayısıyla o yüzden Türkiye'ye döndüm. Yani bulursun bu arada. Bulan arkadaşlarım da var ama mesela benim B M W sonrası şey oldu. B M W'de bulamayacağım netleşti.
Hı hı.
Ya da büyük firmalarda gerçekten ekonomik kriz var yani şu an. Dünyanın her yerinde. Ee, Türkiye gibi Almanya'da zorluk çekiyor yani her yer. Bir startup'la başlayabilirsin mesela.
Gök.
yirmi kişilik bir ekipte başlarsın ama bu beni tatmin edecek bir şey değildi artık.
Ha. Şey var mı ya orada da? Mesela Ankara'dan gözlerim. Bizim mesela ODTÜ Teknokent vardı. Gazi Teknopark falan var. Orada da o üniversitelerinde böyle teknoparkları falan var mı? Direkt böyle tabii o isimle mi geçiyor bilmiyorum da o sistemde bir şey oluyor mu? Sizin de işte İTÜ, İTÜ Teknokent falan.
Ya sanıyorum TUMLab falan gibi şeyler var. Ya da işte daha akademiden devam edebilirsin TUM'da mesela. Asistanlık yapabilirsin Münih'teyken.
Hmm.
Yani Münih Teknik'te okuyorken bir yandan öğrenciyken asistanlık yapabiliyorsun. Direkt Teknokent adında bilmiyorum açıkçası.
<laughs> Direkt Teknokent yoktur da aynı mantıkta bir şey var mı acaba diye.
<laughs> Yok.
<laughs> Artık sona doğru gelirken yine artık şeyden biraz konuyu açınca merak ettim. Şimdi bazıları da sırf tabii öyle şeyler yapmıyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Ama bazıları vatandaş olmayı falan düşünüyor. Oraya sırf bunun için gidiyor.
Hmm.
Kolay mı oluyor bu yönde gidin, bu yolda gidince?
Ya açıkçası ben giderken çok kendime baskılamadım. Yani illa vatandaş olmak istiyorum gibi değil. Sadece bir yaşayıp dönmek istiyorum kafasıyla gittim.
Hı hı.
Ama hep kafamda da şey vardı yani mesela belli bir süre kalırsam vatandaşlığa oynarım. Çünkü kendim için de olabilir vize vesaire olayları için.
Hı hı. Hı.
Ama gün sonunda şöyle oluyor işte. Sen üç sene ya da iki senede bitirdin. iki üç sene orada tam zamanlı işte çalışman gerekiyor.
Hı.
Yani belli bir süren var işte. Yine beş sene diyelim biz ona ortalama. Çünkü Almanya'da bu tarz işler başvuruyorsun sıran gelmiyor falan. Yani süren de olsa bile başvuruyorsun onu bekliyorsun falan. Herkes başvuruyor şu an. Bir beş seneyi buluyor bence. Benim için de çok şey gibi geldi.
<laughs>
Çok sosyal bir ortam burası bu arada. Ne soracaktım ya? Soru aklımda çıktı.
beş sene Almancanı da iyileştirmen gerekiyor.
Hı. Ha, vatandaş olurken Almanca'ya da bakıyorlar.
E tabii.
Evet, bir zahmet gerçi. Biz de, biz de hiçbir şeye bakmadıkları için biz unutmuşuz abi.
Yani B bir B iki seviye.
<laughs> Önemli olan ne falan.
<laughs>
Ee, aslında son bir iki sorum kaldı. Şey diyeceğim. Ee, biraz karışık gidiyorum ama.
Hiç problem değil. Editleyecek olan <laughs>
Aynen. <laughs> TUM Mezunlar Derneği falan <laughs> Almanya'da.
Ha. <clears throat>
Böyle network'ü nasıl? Birbirinize sahip çıkıyorlar.
Yani bende öyle bir şey yok ama şu tarz bir şey var. Mesela TUM Job Seekers diye bir şey var, WhatsApp grubu. Birbirimize iş paslıyoruz.
Hmm.
Yani atıyorum ben B M W'de çalışıyordum ya.
Hı hı.
Oradan çıkarken e, haberliyorum. Hani atıyorum böyle bir ilan olacak. Mesela benim yöneticim direkt şey dedi. Kendi bölümünden birileri varsa yönlendirir misin Aylin dedi.
Hmm.
Ben de bunu direkt yazdım. Hani benimle iletişime geçenler oldu. Referans vesaire gibi aslında birbirimizi tuttuğumuz bir konsept var diyebilirim. Ya buradan herkese şeyi önerebilirim. Sana da önerebilirim.
Tamam.
Bence yani benimki çok random bir karar olduğu için.
Bu arada bu arada yönetici arkadaşlarım izleyecek şirketten, ben öyle bir planım yok.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Ağzından kaçırdım. <laughs>
Neyse tamam, sana söylüyorum. <laughs> Neyse öyle bir laf vardı. Ha, sonuç olarak benimki çok random bir karar olduğu için Almanya Almanya diye yanmıyordum yani tabii ki.
Hı hı.
Şey önerebilirim. Hani zaten gitmek istiyorsan üniversitedeyken git Almanca dersi al ek olarak. Ne bileyim kursa git, bir şey yap.
Hı.
Ben yıllarca İngilizce kursuna gittim mesela.
Ya bunu uzun bir periyotta planlayarak git aslında diyorsun.
Ha, aynen.
Son
Üniversite birde ben mesela gittim İspanyolca A bir aldım. Sen de almışsındır bir şeyler. Ya bilmiyorum, keyfi almıştım.
ben mi? Yok, almadım. Ha, ben öyle yok. Ben öyle şeyler <laughs> yapmadım.
Ha okey. Ya mesela çok boşmuş yani, anladın mı? Tam İspanyolca güzeldi de.
Hı.
Yani Almanca alsam mesela Erasmus'a gidebilirsin. Erasmus'ta görebilirsin.
Hı.
Üniversite, yani üniversitedeyken de deneyimlemek lazım. Ben Erasmus'a gitmediğim için de pişmanım. Eee, ona gidemedim daha doğrusu. Almanya için bizde.
Ama okulu uzatma ihtimali yüksek değil miydi?
Ha, evet ama deneyim yani.
Ya bilmiyorum tabii, o ben ben yapmazdım ama tabii herkesin şeyi farklı.
Ben deneyim olarak bakıyorum.
İşte bundan önce Erasmus videosunda Kerem arkadaşım da öyle yapmış. Kendisi değdiğini iddia ediyordu bu arada. Neyse, evet.
Ya bence de kimle konuşsam değiyor. Ya bu arada master kafası değil. Erasmus'u şu yüzden öneririm. Para derdin yok bir kere yani.
Evet.
Master'da para, ev, bu dediğim bürokrasi, her şeyi düşünmek zorundasın. Erasmus'a giden herkes mutlu. Yani bilmiyorum, tamam okulu da görürsün ama daha şey oluyor.
Tamam, or sen okula okula geç. Şimdi oradaki öğrencilik hayatı nasıl? Bize onu söyle. Öğrenciler orada ne yapıyor? Mesela burada çıkıyorsun, akşam kafeye gittin. Arkadaşlarla herkes dertli bir şekilde ileride asgari ücret kazanabilecek miyiz falan derdiyle yaşıyor. Oradaki öğrenciler ne yapıyor? Oradakilerin derdi ne?
Ya Almanların derdi yok bir kere. E, Türkleri soruyorsan
Ya mesela adamın gelecek kaygısı ne mesela? Ben onu gerçekten merak ediyorum.
hiç yok yani. Adamlar şöyle mezun olduktan sonra bir sene dünyayı gezmek istiyor. Benim çevremdeki çoğu Alman böyleydi mesela.
Hmm.
Hiç iş bulur muyum falan gibi dertleri yok. Çünkü devlet zaten sana işsizlik maaşı veriyor mezun olunca.
Bak sen.
Ya <laughs> çok güzel yani.
<laughs>
Bu yüzden vatandaşlık alabilirsiniz.
Çünkü şey yani adamlara şeyi kanıtlıyorsun. Kardeşim ben bu kadar şirkete başvuruyorum ama iş bulamıyorum dediğin sürece sana bin euro gibi oranın asgarisi bir maaş veriyor.
Hı hı.
Çoğu Alman da çalışmıyor bu yüzden. Genelde herkes şey diyor işte abi ben bir sene işte Tayland'a bir yere gideceğim. Böyle egzotik şeyler denemek istiyorlar. Çünkü hayatta bir dertleri yok yani böyle <clears throat> heyecan denemek istiyorlar sürekli. Bu da güzel bir şey ama biz daha Türk olarak şeyiz yani mezun olalım hemen şurada işe başlayalım falan ya da ben mi öyleyim bilmiyorum da bizim hep derdimiz para yani.
Yo, ben de öyleydim. Bak öyle yaptım. Ama şey yani ne bileyim ben okul bitecek artık, son senedeyim, sona yaklaşıyor. Kafayı yemeye başlamıştım. Sonra bayağı bir saldım. Sonra şans eseri işte Sun Express'te bir görüşme oldu. Adamlar çağırdı. Girdim, başladım. Yaz tatilim tamamen işte nasıl başlayacağım, nasıl olacak, Antalya'ya taşınacağım. Bunun stresiyle falan geçti. Şu an çalışıyorum.
Ha mesela hiç gap vermemişsindir yani.
Hiç bunu şey yok yani. Yapma, yaparsın. Yani ne sıkıntısı var işte. Bir yıl gap verdin diyelim. E bir sene sonra iş bulmak zor. Ya şimdi o arada çünkü ben yine tekrardan mezunlar artacak. Bir de üstüne birkaç ay sonra askere gitmen gerekecek. Bir de Türkiye'de öyle bir şey var.
Ha. Ya bilmiyorum adamların şey de ilginç değil mi? Bir sene gap verecek, dünyayı gezecek param da yok benim mesela. Ya onlar şey kafasına yaklaşıyordu.
Evet.
Giderim orada bir iş yaparım diyor mesela. Tamam da yani yine uçak bileti falan bir şeyler yok mu yani? Benim kafamda tam şey oturmuyor.
Evet. Bir de
Kaygıları olması çok olmaması çok güzel. Ama Türk garip yani sorguluyorsun Türk olarak.
ya kaygı biraz üzüldük. Arkaya hüzünlü müzik koyacağım buradan. <laughs> Öyle işte.
E şey diyeyim mesela ama Türkler de nasıl üniversite hayatı? Sosyalleşiyorsun ama dediğim gibi işte bu ev, işsiz mi kalacaksın, euro döndürmen lazım, para, üniversiteye geçmen lazım, kredi ver, veremezsen vizen bitiyor falan ya.
Hı hı.
Bunların hepsi oraya gidince üstüne üstüne gelme. Yani her şeyi çözmeye çalışıyorsun. Oturum izni uzatması vesaire. Bunlar da Almanya'da zor yani. Biraz e, zorlayan süreçler. Detaylarına da girmeyeceğim. Türkiye gündeminden pek de kaçamıyorsun yani kısacası.
Vallahi.
Konu nasıl geldi?
Neyse ya. Daha da daha da moralimizi bozmadan <laughs> Aylin'e çok teşekkür ederim. Böyle giriş böyle bir giriş videosu yaptım aslında. Kendisiyle de bir iki videoda en az en az çekmeyi düşünüyoruz. Kendisi benim videolara da hem destek atacak. Kendisinin edit yeteneği yok ama yaratıcılık açısından fena değil. Ee, <laughs> neyse teşekkür ederim.
Neyse teşekkür ediyoruz.
Ya işte böyleydi ya. Biraz bayağı bir boşluk verdim. Böyle videoyla başlayalım. Sonuçta orada yüksek lisans yapmış ve güzel bir üniversite yapmış biriyle. Bence kısa kısa hap bilgiler vermiş olduk.
Ya ekstra aslında yorumlarınızı, sorularınız falan olursa bazı konuların detayına gireriz ama genel olarak kısa tutmaya çalışacağız aslında.
Ben başarılı buldum bence. <laughs> Teşekkürler herkese.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.